Değerli arkadaşım merhabalar. Kafa Yapısı Atölyesi'nde neleri göreceğimizi anlatmadan önce olaya şu şekilde yaklaşmanızı istiyorum. Her başarılı girişimciliğin, fikrin arkasında mutlaka bir öz disiplin, bir adanmışlık vardır. Bu nasıl elde ediliyor, bu nasıl oluyor? Onları irdeliyoruz bu kafa yapısı atölyesinde. Çünkü zaman yönetimi, öz disiplin, konfor alanını terk etme, erteleme alışkanlıklarından vazgeçme, zaman kaldıracı kurma, günlük rutinleri nelerdir başarılı insanların bunları öğrenme. Dolayısıyla bir insanın önce kendi hayatını şekillendirip olaylara bakış açısını değiştirmesi girişimcilik faaliyetlerinde ve dolayısıyla network marketing sektöründe çok önemlidir. O yüzden Kafa Yapısı Atölyesi network marketing sektöründe başarılı olmak isteyen bir girişimcinin özellikle irdelemesi ve buradaki konuları detaylı bir şekilde öğrenmesi ve hayatına geçirmesi çok önemlidir. Kafa Yapısı Atölyesi içerisindeki en değerli bilgilerle hizmetinize sunulmuştur. Faydalı olması dileğiyle.